Bugün sizle, sizlerle birlikte bu oyunun ismini bilmiyorum ama sanırım bunda zıplama tuşu yok. Şimdi hemen ben her zamanki gibi karakter alacağım. Ve ücretsiz morflar diyor. Burada tabii ki de bu oyuna Robux yatıranlar alabilir. Oyunu ben, ben ve grubu katıl. Ben bunu istemiyorum. Neyse hemen şuradan şöyle gideceğiz. Bunlar e, bebek oyunları olduğu için zıplama ya gerek yok.
Ay yazık. Çiçeği falan.
Neyse.
Çi- Aa,
Hemen gel.
yapraklı mı?
Ya niye? Niye?
Aa, dur bakayım arayayım mı babasını?
Bu buradan niye havada, ne alaka? Neyse. İki saat olacak değil mi?
Aa.
Buradan nasıl birisi düşemez?
Aa. Ay Allah yazık.
Bir saniye arkadaşlar. İki dakika ee, videomu bölmek zorundayım.
Şerefsizler.
Ha gel. De bu nereden çıktı? Aa, hadi. Oh, tamam ne yapayım? Ha, tamam arkadaşlar. Bu oyunu ben en az seksen beş kere bitirmişimdir. Yani çok bitirdim. Onu demeye çalışıyorum. Tabii ki de evet, kırmızı. Ne? Bu oyun bana şaka mı yapıyor? Nasıl oradan gidemiyoruz? Bunların hepsi böyle mi?
Görselde kiminle alakası yok. Kaktüs gibi çok ufak geldi. Tamamen hayal kırıklığı
Heh. Ya. Öbüründe sıçradım bu. Bu sefer. Neyse. Tamam. Şuraya basıyorum ben de ikide birdir. Aa bak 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 bak. Görüyor musun babaş? Tamam tamam, kırmızı en son beni uçurdu. Nasıl? Kesin bak bu sarı ama gene de böyle diyeyim ve doğru. Bakın arkadaşlar unutmayın. Yeşil, kırmızı, sarı. Yeşil, kırmızı.
Ha, gözlerinin içine bak yenge, büyüsünler.
Yeşil, kırmızı, sarı. Yeşil, kırmızı, sarı. Bir saniye arkadaşlar. Ah, tamam. Gözümü kaşındım da. Tamam. Bu arada arkadaşlar bunların içinden geçebiliyorsunuz. Oyunu bitirdik mi la?
Yo. Niye böyle bir şey çıktı ki anlamadım. Hemen bu merdivenler de yok oluyor. Heh. Ah. Hayır dedim. Evet mi dedim, neyse. Tırman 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 tırman. <coughs> Aa, e, oradan ben nasıl düştüm? Tamam, çok yavaş gidiyorum. Sakin. Sakin Öykü. Giderler. Tamam ya, böyle gidebilirim, sakin. Bir şey yok. Çok yavaş gidiyormuş. Ne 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 ne? Ya. Yeşil yeşil. Bu bu bu. Gel bu. Oğlum git şuraya. Heh. Vallahi ikisini de sen buldun. Üçünü ben buldum. Bak bulmuyor. Bak beni sinir etme adam. Oğlum gir bir tanesine, gir gir. Oğlum gir diyorum, orada gir yazıyor. Cutu. Cutu gir. Mez mi? Hadi. Oh. Hadi bu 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 bak bu. Bu. Tabi zıplayamadığım için göstermiyorum ya da. Bu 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 vallahi bu. Kandırmaya çalışıyorum. Bu bu bu. Bu. Vallahi bu bu. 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 Üf, abi gir işte bir tanesine, olmuyor mu? Gir gir. Ya arkadaşlar hakkınızı ah helal edin diyecektim de. Au, pembem hazır. Hangisinden gitsem şuradan gideyim. Hmm. Git lan. Allah Allah. Dördünü ben girdim, bir tanesini sen girdin. Böyle bir şey mi olur? Bak arkamda, direkt arkamda. Neyse arkadaşlar. Hemen ben birazcık hızlı yapmaya çalışıyorum. Çalışıyorum. <gasps> Oh! Düşüyordum az kalsın. Hop. Hemen şöyle hızlı hızlı koşuyorum ben. Bakın arkadaşlar, labirentin bir sırrı var. Zaten göstermiş ama ben gene de size böyle bir şey yaptırayım dedim.
Şöyle ben hızlı hızlı gidiyorum. Arkadaşlar. Bazıları ee, arkamda kaldı. Çok çok geride kaldılar. En sevmediğim şu ya. Bunu en son çocukken çok zor denemiştim ve benim bir arkadaşım vardı. Ee, o da buradan geçmeye çalışıyordu. Ama zıplamıyor, şuna bak. Aa, ne kadar yüksek zıplıyorsun. Ne? La hayır ya. Hadi Öykü, son bir şeyde. Şöyle. Oh. Arkadaşlar kusura bakmayın, benim şöyle bir şeyim var, yani huyum var. Ya neyse, Allah'tan buraya geldik. Şimdi bu niye geriye çekiyor ki? Ah. Heh. Ya en sevmediğim de bu. <laughs> Allah ya. Kanka ne var ki bunda? Böyle gidiyorsun işte. Hmm. Arkadaşlar <laughs> hakkınızı helal edin. Dur şuraya geçtikten sonra ben öne çıkıyorum. Zıplama olsaydı daha iyi. Buradan nasıl geçiyor? Hop. Ne? Kandırıkçılar. Altına cam koymuşsunuz tabi. Hayırlı uğurlu olsun. Gördüm yani altına cidden de cam koymuşlar. <laughs> Oyuncuları sanırım kandırmak için. Bu böyle gidiyor mu? Arkadaşlar bu video sizin için bayağı bir uzun sürmüş olabilir. Çünkü şu anda sekiz dakika. Aşamayı atla. Hepsini nükleer. Nükleer ne? Neyse arkadaşlar ben koşa koşa gidiyorum. Neredeyse arkadaşlar zaten oyunu bitirdik gibi. Böyle birkaç yol dolaşacağız.
Arkadaşlar sanırım anladım. Hepsini nükleer derken yani şey demeye çalışıyor. Dur.
Kazanamadın daha para.
Kanalda küfür bile etmek istemiyorum. Neredeyse zaten yükseğe çıktık arkadaşlar.
Kullanmıyor mu?
Şöyle bakın görünüyor. Ay. Az kalsın aşağı düşüyordum diye korktum ben de.
Kazandığında alırsın eline.
Arkadaşlar merak etmeyin, çok az kaldı. Hmm, mavi ne? Hem kesin vallahi kırmızı he. Tamam, bu sefer de yeşildir. Tahminsiz ben. Tabii ki de ay maviymiş. Şöyle gidiyorum. Ah, bakın. Bak ben buraya bak. A, a, a. Ya bit artık ama. Arkadaşlar video bende yetmeyecek diye korkuyorum.
Verdi. Baktı benim altında yazıyor.
Arkadaşlar her, her an yani video bitebilir. Onun içinden özür dilerim ama şimdiden bile like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bu ne? Ki T yapmış. Ondan sonra ee, ni yapmış sanırım. Köpek balığının midesine geldik. Midesinden de bir yere gidiyoruz. Nasıl iki dakikada ışınlandık ki? Heh. Buradan biz nasıl çıkacağız diyecektim de o yolu <laughs> görmemiş.
Bunu televizyona
Tabii ki de tırmanmamıza yardımcı ol yani.
ortada
Hop hop hop.
görüyor musun?
Aha bitmiş.
Göze bakıyor yenge, böyle bakıyor. Böyle bakıyor. Şey demiyor tabii.
Şöyle. Hmm. Oradan döndürebiliyor mu ki ben?
Sormaz yenge.
Öyle işaret gösteriyor.
Sorarlar.
Ay.
Böyle erkek böyle.
Allah.
Tabii bende olan hiçbir şey fark etmezler yani bana derler de.
<coughs> Yaz geldi, ben hala daha hastayım ama yaz geldi diye seviniyorum. Ah! Düşeceğim diye vallahi içimdeki <laughs> ne oldu en son?
Ya! Ne, ben nasıl uçtum? Yani uçtum da nasıl yürüdüm? Anlamadım ben gene bir şey. Çünkü bunlar çok saçma yapıyorlar yani. İnsan anlamayacağı kadar o kadar yani insanın beynini yakıyor. Birisi en son uçtu <laughs> yanımdayken. E, videoyu birazcık şey de yapabilirsiniz. Yani yavaşlatabilip görebilirsiniz. Ve bitirdik. Neredeyse. Aa, oradaki şey ne alaka? Ya arkadaşlar. Hmm, neyse. Üzülmeye gerek yok. Tam burada yanımdan birisi geçmişti. Şimdi arkadaşlar artık ben hızlı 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 şu parkuru bitirmek istiyorum yani. Hayır, şöyle bir şey var. Çok uzun. Yani yüz yani arkadaşlar yüz yapmışlar buna. Tabii ki de zıplayamıyorum. Zıplamak istiyorum artık ben. Ah. He. Allah. Ben nasıl? Aa, kenarından geçebiliyormuşuz. Ama olsun. Oh. Neyse şuradan da geçeyim, bir şey olmaz. Tamam arkadaşlar şimdi e, şey olan yere geldik. Burada karakter bayağı hızlı gitmeye başladı, anlamadım. Hmm. Ah. Evet arkadaşlar. Hayır. Aa, ne? Evet. Neyse. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadar olsun. Hepinize çok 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 yanaklarınızdan öpüyorum. Ve kesinlikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve şöyle bir bay bay diyelim mi? Gelin gelin. Ve bye bye.